Buradayım Güney.
Yuppi. Merhaba. Adı Güney. Benim adım Fatih.
Harikasın Güney. Burada ne yaptığımızı anlatabilir misin kısaca?
Tamam.
Fatih gel bu tarafa.
Burada burada vücuda temas eden bir topraklama parçası var.
Gel.
Buna dokunduğumuzda dolaşan enerji sayesinde herhangi bir suya batırdığımızda Makey Makey kartımıza sinyal gönderip bilgisayardaki yazılımda doğru tuşları kullanabiliyoruz.
Güney'e dokunarak çal Fatih.
Bununla e-posta atabilirsiniz eğer doğru tuşları bağladıysanız.
Evet, harika.
Şu anda yaptığın nedir? Şu anda yaptığınız su piyanosu. Onu anlatır mısın?
Su piyanosu.
Bu bir su piyanosu.
Kaç sesten oluşuyor?
sekiz sesten oluşuyor.
Yani oktav,
Bir akor.
Bir oktav.
Oktal, tel,
bir oktav, sekiz ses.
Hey.
bir oktal sekiz ses kullanıyor.
Peki arkadaşın sana dokunarak nasıl çalıyor? Onu anlatır mısın? Ya da sen ona dokunarak nasıl çalabiliyorsun?
Ondaki, ondaki enerji dokunduğumda bana da geçiyor. Bu sayede çalabiliyorum.
Peki yanağına dokunarak çalabilir miyiz Güney?
Evet.
Koluna dokunarak çalabilirsin, değil mi?
Sinirin olduğu her yerde çalabiliriz.
Elektriği ileten bir şey yeter mi?
Beynimde de.
<laughs> Peki, teşekkürler.